Selam. İkinci part yine kargolar. Bu sefer bayağı ağır. İki paket kargo geldi. Bunu açar mıyız bilmiyorum.
İlk önce bunu açalım.
Hatta açalım bence.
Yoksa bu benim ayakkabım mı?
Ya hayır, bunu en son açalım. Bu çok zor açılır.
Hayır. Zeynep. Hayır Zeynep. Şurada açma yeri var Zeynep.
Bu.
Hayır.
Arkadaşlar açarız.
Aa!
Annemin de çok beğendiği ayakkabılar gelmiş.
Zeynep bunlar içinden Lina'da ve şeyde var.
Abi, e bize ne abi?
Maya'da.
Tamam açmayalım, annem kendisi açsın belki bir
Hayır. Dikkat edin.
şey oldu. Böyle ayakkabı geldi. Bunu açmayalım. Her şey çok sevdim arkadaşlar. Açtım ben. Ya belki geri iade edeceğiz.
Yok anne fırladı hatta. Nerede?
Şimdi kaç paket var? İçinden kaç paket çıktı sayalım.
İki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane var.
Bundan başlayalım. Elime bu geldi.
Tamam, sıra sıra. Sonra bu.
Alparslan gel.
O benim midir?
Manifest, manifest. Oo, benim çok sevdiğim grisi vardı buna. İyi ki geldi benim.
Al bunu sen. Gözümü kapatıp seçiyorum bu.
Ee, bu ya hayır, bende sıra. on iki on üç yaş bu.
Benim gözünü kapat. Seç.
Bu geldi elime. Bunu açıyorum arkadaşlar.
Aa.
Manifest, manifest, manifest.
Yırttım işte.
<laughs> Bu da çok heyecanlı.
Ama şaş, ama şaş, mama.
Ay kaldır da bakayım.
Bu da on iki on üç yaş.
Bunu beğenmedim.
Şöyle.
Bu senin olsun.
Tabii ki ben giyeceğim arkadaşlar.
Al, Alparslan seç hadi bir tane. Gözünü kapat.
Tam sıfır.
Seç. Aç.
Şöyle. Manifest, manifest, manifest.
Al bakalım ne gelmiş. Dur bırak. Tamam bu benim.
Enginarlı tişört.
Bu güzel mi?
Ha, sen olsun. Bakayım hangi kaç beden? Bu M annemin, bu M beden.
Yok senin bu. Ha.
Bu annemin arkadaşlar. Onu bakıyorum.
Ya bende sıra. Şuna çok merak ettim.
İğrençsiz şöyle. Ben bunu açayım.
Tek gri bu var. Aa, benim arkadaşlar.
Bu onun. Şunu aldım. Bu etek bu.
Ben açmadım.
Sen dur Zeynep'ten sonra açacağım. Bakalım kaç yaş kiminki bu.
Şöyle. Ben istemiştim. on on bir yaş.
Onu alıyor.
Benim yaşım.
Alparslan kapat gözünü seç.
Çek tatlı tabii fileli etek.
Hadi seç.
Fileli etek.
Tamam. Dur bunu en son açalım.
Aa.
Başka. Hayır Alparslan hadi seç başka. Kapat. Tamam al hadi. Tamam açar.
Tam onarsınız.
Ben bana.
Tamam en son.
Bunu ilk önce alan, ilmi alan bendim ve ben açmıyorum.
Aa.
Çok üzgünüm.
Hadi ya.
Al çıkar çıktı. <laughs> Tamam dur Alparslan hayır.
Benim.
Tamam on bir on iki arkadaşlar bu benim.
Iy!
Şort etek bayıldım.
Aç.
Şimdi bunu açalım.
Bana kaldı.
Hayır tamam bunu ben...
Ya ya küstüm bu sefer olmuyor.
Tamam.
Yükleme bak bir.
Ama o benim Zeynep ya. Anneme onu ben okul formamın üstüne giymek için istedim. Zeynep evet onu ben okul formamın üstüne giymek.
Hayır beraber.
Tamam bu
Ay.
benim olsun mu?
O, olsun.
Tamam.
Ya ben <gasps> çok güzel.
Benim.
Hadi.
Tamam Alparslan da Alparslan seç.
Alparslan'la biz açacağız. İkimiz çok küçüğüz. Küçük olduğumuz için biz açacağız.
Bakalım. İkisi de benim olduğu için gıt sevinci. Kaç yaş? Küçük benziyor.
on iki on üç.
Küçük.
Küçük bence de küçük.
Ya ben deneyeceğim.
Ya bir boy ölçektim de.
Aç.
Kısa!
Ben boyumu ölçüyorum.
Aa!
Zeynep!
Arkadaşlar bu benim boyum kadar.
Yıldız detaylı.
Bu benim boyum kadar zaten. <laughs> Bu annemin olabilir mi?
Hayır onlar benim.
on iki on üç. Oo, bu annemindir kesin.
Zeynep benim.
Oğlum bu da on iki on üç yaş.
İşte benim.
Şimdi kısaca iki böyle pantolon. Birazcık arkaya git yıldızlara gözüksün. İki böyle pantolon.
İkisi de benim.
Ee, Pileli gelir. Ay çık oradan. Çık oradan. <laughs> İki pileli etek. Şort etek.
Lan pilesi bozuldu. <laughs> Pileli etek.
Bir tane şöyle bluz.
Ben tamam da böyle.
Benim çok sevdiğim böyle bluz.
Ben ben.
Başka bir tane bluz.
Bu benim.
Ama bir sakın.
Bu da benim.
Uy, ayağıma bir şey geldi ya.
Bitti. Hadi bay bay. Kanala abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı, unutmayın.
Tintine basmayı da unutmayın.